Siteye giriş için bariyerleri kaldırdım. Herkese günaydın arkadaşlar. Belki siz bu videoyu sabah izlemiyorsunuz ama şu anda burada saat yedi. Biraz geç kaldım işe. Aslında saat yedide başlamış olmam lazım. Fakat e, şef e, gelecek hafta başka bir işe başlıyorum. Onu gösterim, onu göstermek için o inşaata gittik. O yüzden biraz geç kaldım. Neyse. Şimdi çalışacağım eve geldim. Bu eve dün başladım. E, dün kaplamalarını yaptım, bitirdim. Bugün de boya işlemine başlayacağım. Bugün size nasıl çalışıyorum, nasıl bir ev onu göstereceğim. Ve aynı zamanda da e, sohbet edeceğiz. Bütün bu e, video çekimlerini ve sohbeti ben kendi molalarımda yapacağım. Mesela dokuzda bir molam var, on ikide bir molam var. O zamanlar video çekiyorum. Yani iş yerine haksızlık olmasın diye. Yani videoyu çalışma saatleri dışında kendi zamanımdan zaman ayırarak yapıyorum. Şimdi e, video başlasınlar. Apartmana girdik arkadaşlar. Her katta, bu birinci katta iki daire var. Zaten iki katlı toplamda. Mesela bu katta da iki daire var. Şöyle tertemiz bir bina arkadaşlar. Sessiz oluyorum çünkü sabah uyuyanlar olabilir. Burada da üç daire var. Benim yapacağım yer burası. Evet. Söylediğim gibi her tarafı kapladım gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani boyamayacağımız yerleri kaplıyoruz. Ben burada tek başıma çalışıyorum arkadaşlar. Burası için bana üç gün süre verdiler. Ben bu üç gün içerisinde burayı bitireceğim. Gördüğünüz gibi her yeri kapladım.
Bir günde bütün kaplamaları yaptım arkadaşlar. Dün akşam en son buradaydım. Arkadaşlar bu ev burada dört buçuk odalı diye geçiyor. Burası dubleks bir ev. Burası ikinci katı dubleksin. Burada böyle bir salon var. Şurada bir mutfak var. Şimdi buraları kapattığım için gözükmüyor ama şöyle bakabiliriz. Mutfak. Burada bir dolap var. Bu şekilde mutfak. Burada bir balkon var. İnce bir balkon. Esas balkon, manzarası olan balkon şurası arkadaşlar. Çok güzel bir balkon yapmışlar. Güzel bir balkon. Manzarası çok güzel. Dün burada oturmuştum ben. <laughs> Şöyle. Buradan şimdi gözükmüyor da Alp dağları, karlı dağlar gözüküyor buradan. Çıplak gözle gözüküyor. Şöyle bir futbol sahası var şurada da. Böyle bir yer. Şimdi işe başlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi öğlen oldu. Şuraya şöyle öğlen yemeğimi hazırladım. Böyle birkaç tane sarma dolma böyle güzel oluyor. Zaten fazla yemiyorum öğlenleri ben. Şimdi, şimdi yemeğimizi yiyelim. Müsaadeniz arkadaşlar. Çok güzel. Böyle balkonda. Şimdi yemeğe dışarı çıksam <clears throat> sırf yol gidiş geliş yarım saatime mal olacak. Onun yerine burada dinleniyorum. Yoksa iş yeri bana aylık yaklaşık üç yüz frank yemek parası veriyor maaşın dışında. <clears throat> Ben daha önce başka bir firmada çalışıyordum. beş yıl çalıştım orada. Sonra bu firmayı buldum. Daha önce benim orada şefim olan arkadaş bana sordu. Dedi, evinin yakında çalışmak ister misin dedi. İsterim dedim. Şartları konuştuk. Onlardan daha iyi şartlar sundu bana. Ben de geldim. Bu firmadayım şimdi. Yani arkadaşın da olsa, babanın firması da olsa bir kere çok çalışacaksın. Bu kesin. Nereye gidersen git çok çalışacaksın. Ben mesela bu firmada bir ay içerisinde altı tane daire bitirdim. Bir ay içerisinde. Şimdi mesela bu e, dört buçuk oda diyorlar buraya. İki katlı bir ev. Ben burayı üç günde bitirmeliyim. Ha, bitirmezsen ne olur? Bir şey olmaz. Dersin ki işin bitmedi, ya bir yardımcı verirler, bir işçi daha verirler ya da bir gün daha uzatırlar. Ama ben burayı bitiririm yani. Üç günde bitiririm. Adam benim nasıl çalıştığımı zaten biliyordu. Biliyordu. O yüzden bu firmaya çağırdı. Maaşımı çok soruyorsunuz. Abi maaş kaç para? Abi maaş kaç para? Kaç para? Arkadaşlar burada maaş söylemek doğru değil, yani iyi değil. Şefler duyarsa Çünkü işçiler arasında maaş farkı var. Mesela bana şu kadar veriyor, ona eksik veriyor. Sonra o gidip diyor ki ben diyor duydum diyor işte Ulusoy'un maaşı bu kadarmış, benimki niye az? Ben de istiyorum diyor. Bu yüzden işçilerin arasında gerginlik yarat- yaratılmasın diye maaşları söylemiyorlar. Bu videoyu izle, izleyen arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Aralarda söylediğim şeyler önemli. Çünkü bazı arkadaşlar buraya gelmek istiyorlar. Sürekli sorular soruyorlar. Ben diyor çok iyi ustayım diyor, Ankara'dayım, nasıl geleceğim? Abi ben bilemem onu yani bak. Her videoda söylüyorum. Buraya gelmek o kadar kolay değil. İsviçreliler var, Avrupalılar var, Almanlar var, Portekizliler var. Ya buranın Fransız eyaletlerine gitseniz inşaat iş, inşaatın içinde sadece neredeyse yüzde doksanı Portekizli. yüzde doksanı bak, abartmıyorum. Bu taraflar Alman kantonlarına geldiğiniz zaman İtalyanlar, Arnavutlar, işte biraz Türk, Kürtler, ondan sonra Polonyalılar, Macarlar dolu arkadaş. Yani onların buraya gelmeleri çok kolay. Vize istemiyorlar, hiçbir şey istemiyorlar. Direkt Avrupa vatandaşıysan elini kolunu sallaya sallaya gelip şu ülkeye yerleşiyorsun. Ama Türkiye'deki öyle değil. Bunu bilin yani, zaten biliyorsunuz. Abi nasıl gelirim sorusunu gidin böyle videolar yapanlar var. Onları izleyin abi. Yalan dolan anlatıyorlar. Almanya buradan farklı. Bana Almanya'yı sormayın çünkü ben de Almanya'yı sizin gibi bilmiyorum yani. Almanya farklı bir ülke, burası farklı bir ülke. Bir de en çok soru da abi diyor benim Polonya vizem var, İsviçre'ye gelip çalışabilir miyim? Çalışamazsın kardeşim, yasal olarak çalışamazsın. Bu ülkeye belki de ancak turizm amaçlı gelebilirsin. Burada tanıdığın varsa, seni kaçak çalıştıracak tanıdığın falan varsa bilmem ben onu. Orasını bilmem. Şimdi bakın. Türkiye'den buraya çalışmaya gelmek istiyorlar. Almanya'ya gelmek istiyorlar. Almanya'da bir sürü Alman burada çalışıyor. Hastanelerde, marketlerde, inşaatlarda Alman firmaları, Alman işçiler. Adam Alman, zaten buranın dili Almanca. O da Alman zaten. Hristiyan, Alman, meslek yapmış, mesleği burada tanınıyor. Onu mu seçer, seni mi seçer? Ta Ankara'dan, İstanbul'dan, Mersin'den, Adana'dan bir boyacıyı mı seçer, Alman'ı mı seçer? Sen kendin cevap ver arkadaşım. YouTube'da gezinirken çok görüyorum. Almanya'ya işçi alıyor, Almanya'ya kapılar açıldı, bilmem şöyle oldu, böyle oldu. Onları izleyin. Ya da İsviçre için de aynısını söyleyenler var. Öyle bir şey yok.
Ha, burası söylüyor, işçi lazım. Yani işçi açığı var. Ama onu tercihi Avrupa vatandaşları. Siz bunu anlamıyorsunuz. Türkiye Avrupa ülkesi değil. Yani Avrupa topluluğu ülkesinin içerisinde değil. Dolayısıyla siz de biz de Avrupa vatandaşı değiliz. Bu adamların amacı hazır buraya entegre olmuş, dilini bilen, entegrasyon problemi yaşamayan, meslek, meslek yapmış bu tür insanlar. Yazıyor, abi diyor benim sertifikam var. Yok kardeşim, senin sertifikanı burada kim tanır? Tanımazlar. Diplomayı tanımıyorlar, diplomayı. Isvicre çok farklı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunlar yurt dışından buraya işçi getiriyor, getiriyorlar. Mesela Avrupa topluluğu ülkelerinden e, buraya çok kolay insanlar gelip çalışabiliyor. Biraz önce söylemiştim ya. Bunu niye getiriyor? Kendi ülkesinin işçi yok mu? Var. İşçi bulma kurumuna git, bir sürü kişi maaş alıyor, işsizlik parası alıyor. Niye onlara iş bulmuyor? Yani bulabilir de niye onlar işsiz? Çünkü bu ülke ne yapıyor? E, işçi rekabeti yaratıyor. Yani ne kadar çok elimde işçi olursa, yani bunu en çok firmalar istiyor. Büyük firmalar, büyük fabrikalar, e, çiftlikler, bunlar diyor ki biz diyor e, pahalı işçi, bize ucuz işçi getir diyor. Yani biz diyor üretim yapamıyoruz diyor. Bu da ne yapıyor? İşte ara ara böyle işçi alımı yapıyor yetecek kadar. Onu aldıktan sonra durduruyor. Almanya'da öyle. Bak Almanya'dan İsviçre'ye binlerce insan gelip çalışıyor. Binlerce, hatta yüz bini geçen işçi gelip İsviçre'de çalışıyorlar. Almanya başka yerden işçi alıyor. Nasıl oluyor bu? Yani Almanya'nın işçiye ihtiyacı varken kendi işçisi buraya geliyor. Çünkü niye? Almanya'nın işçi ihtiyacı olmasa bile Almanya insan getiriyor, göçmen getiriyor. Rekabet ortamı yaratıyor. Kendi firmalarına, oradaki vergi topladığı firmalara rekabet ortamı yaratıyor. Nasıl mesela şimdi Türkiye'de e, Suriyeliler de Suriyeliler diyorsunuz ya. Şimdi Suriyeliler ucuz iş gücü Türkiye için. Şimdi Türkiye'nin e, fabrikatörleri, işverenleri, Suriyelileri gerçekten istemese bir hafta içinde hepsini kovarlar. Bir hafta içinde. Ama onlar istiyor. Onların işine geliyor. Büyük toprak ağalarının, fabrikatörlerin işine geliyor. Bir tane Türk ya da Kürt, Türk vatandaşı bir tane çalıştıracağına iki tane Suriyeli çalıştırıyor. Burada da bir tane İsviçreli çalıştıracağına iki tane Arnavut ya da iki tane Türk ya da iki tane Arap çalıştırabiliyor. Bir buçuk ya da çalıştırabiliyor. Bunun için bunlara, bu kapitalistlere her zaman işçi rekabeti lazım. Her zaman. Bunu yaparken de tercihleri genellikle bu ülkeler Avrupa vatandaşları istiyorlar arkadaşlar. Yani işçi firmalar da öyle istiyor. Diyor getirdiğim işçi diyor diliyle, dişiyle, diniyle, bilmem şunuyla bunuyla ben uğraşmayayım diyor. Hazır öğrenmiş gelsin diyor. Böyle varsa önce bunları öncelik tanıyalım. Bulamazsak artık getirelim diyorlar. Yani inşaat için e, Türkiye'den buraya işçi ya da firma kolay kolay getirmezler. Şimdi ben bu, bu videoda bunu söylüyorum ya. Altına yine yine de abi nasıl geliriz diye yazacaklar bazıları. <laughs> Canınız sağ olsun ya, sorun, bir şey olmaz. Boya değmemesi gereken her yeri kaplıyoruz. Boya işi bittiğinde burada hiçbir şey kalmayacak. Bütün plastikler, yerdeki ne varsa, ne kaplamışsam hepsini geri söküp söküp çöpe atacağım. Burayı tertemiz teslim edeceğim. Yukarıda bir oda, yani salon ve bir oda var. Bir de mutfak var. Bir de küçük banyo var. Burada da böyle şöyle bir çamaşır odası var. Böyle kurutmasıyla beraber. Burada bir banyo var. Banyo küveti var. Burada bir yatak odası var. Yani duvarlarda kapattım da çoğunu. Çok çivi var arkadaşlar. Böyle çivi delikleri falan. Şu lekeye bak duvardaki. Burada da bir oda var. Gördüğünüz gibi her taraf böyle çivi deliği. Buradan çıkan kiracı bunların hep bütün masraflarını ödeyecek. Çünkü ondan kaynaklı. Burası böyle bir ev arkadaşlar. Burada bir de merdiven altı oluşmuş kendi kendine.
Cıncık gibi oluyor arkadaşlar. Cıncık cıncık. Arkadaşlar bugün iş bitti. Bugün bu odayı tamiratıyla beraber, yani ufak tefek tamiratlar da vardı. Burayı, mutfağı, bu büyük salonu, tavanı, duvarı, bu tuvaleti, bu merdiven boşluğunu, böyle şuraları falan her tarafı buraya kadar ve tavanı komple. Bugünlük paydos. Arkadaşlar bu saatler tam iş çıkışı, biraz kalabalık olabilir. Şu anda saat dördü çeyrek geçiyor. Yani diğer bundan önceki çalıştığım firmada olsaydım bu saatte hayal hayal işi bırakmak. <laughs> Beşten önce işi bırakamazsın. Beşte bırakacaksın. Ondan sonra da neredeyse artık saatlerce araba süreceğim daha ondan sonra. Şimdi ben on beş dakikada evdeyim. Burası biraz uzaktı. on beş dakikada evdeyim. Yani diğer firmayı kötülemiyorum. Orada da iyi günlerim geçti. İyiydi. Sorunum olmadı yani. Bu araba da Fiat Doblo. Bunu verdiler bana bu firmada. Bunu kullanıyorum. Çok iyi. Zaten e, yetmiş iki bin kilometrede idare ediyor yani, güzel. Çok güneş var. Gözlüğümü taktım. Biraz saçım başım dağınık, idare edin arkadaşlar. Ben inşaatçıyım. Ha, tangoya giderken beni böyle görmezsiniz. Ama şimdi iş dönüşü normal. Evet arkadaşlar, şimdi şehir içine girdik. Dikkat ediyorsanız e, bayağı çok bisiklet kullanan var. Elektrikli bisiklet bayağı çok. Buraları hep bisiklet arkadaşlar bak. Bisikletini dışarıda park etmeyenler, park etmek istemeyenler kapalı alan yapmışlar. Aynı araba gibi park ediyorsun parasıyla. Ama buralara park edersen bedava. Şimdiye kadar korna sesi duyan oldu mu? Ben duymadım. Bakın bisikletlere bakın. Ne kadar çok bisiklet var. Bir de bu daha bir bölümü yani işte. Şehrin bir bölümü.
Bahçeye geldik. Dostlar, bahçede bir değişiklik var değil mi? Bakın dün işten çıktım, geldim bahçenin bu bölümünü boyadım. Böyle çok güzel oldu. Nasıl olmuş yorumlarınızı bekliyorum. Ben yıllardır bira içemiyordum. Midemde reflü vardı. Bilen biliyor arkadaşlardan, zaten akrabalardan. Böyle mayalı içecekler, gazlı içecek falan hiçbir şey içemiyordum. Mide ameliyatı olduktan sonra doktor dedi artık dene dedi, yani senin ne şey yapıyorsa, mideni rahatsız ediyorsa onları dene yavaş yavaş dedi, alıştır dedi. Ben şimdi yavaş yavaş böyle deniyorum. Böyle iki üç günde bir böyle bir, bir kutu bira alıp içiyorum. Sırf denemek için. Gözlüğü de çıkarayım arkadaşlar. Arkadaşlar sağlığınıza içiyorum. Hmm, bayağı güzel. Bu da yer fıstığı. Yer fıstığının bende çok anısı var arkadaşlar. Benim çocukluğum Osmaniye'de geçti. Osmaniye'yi bilenler bilirler. Bu yer fıstığının ana vatanı. Okullar tatilken rahmetli annemle beraber fıstık e, toplamaya giderdik. Ben çok küçüktüm. Benim için çok zor olurdu. Ama o dönemin şartları o şekildeydi. Çocuklar çalışıyorlardı. Belki şimdi de çalışıyorlardır. Benim çocukluğumda ben çalıştım arkadaşlar. Tarlada, özellikle bu fıstık tarlalarında bunu yerden sökerdik böyle. Ya benim bazen gücüm yetmezdi. Sökerdik. Sonra böyle gölet gibi bir şey yapmışlardı. Onun içine atarlardı. Orada yıkanırdı. Ondan sonra ne olurdu? Fabrikaya giderdi. Fisko birlikler vardı Osmaniye'de. Annem o fisko birliklerde de çalışırdı. Fıstık elerdi. Yanına giderdim bazen. Böyle bir gün e, size hayatım nasıl geçti anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bugün bugünlük video bu kadar olsun. Yarın yine bir video çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza arkadaşlar.